Hey, baştan konuşuyor. Ben D J Dean. New York'ta güzel bir cuma sabahı. otuz iki derece ve giderek ısınıyor.
Au, ne atıştı ama.
Hayal kırıklığına uğradım Şaba. Lütfen mutfağı terk et.
Artık balık yemeyeceğim ya da onları incitmeyeceğim. Balıklar benim dostumdur.
Hadi lan.
Aile incimizi incitmeyeceğine nasıl güvenebiliriz söylesene.
Bana borçlusun Jack.
Bu inciyi okutunca mangırı cebinde bil.
Çorbacı insanların gidip çorba içtiği yerdir. Balık çorbası.
Doğayı Koruma Dergisi'nin muhabirlerinden biri olarak seni New York limanının pırıl pırıl serin sularına bırakacağım.
Ay aksi.
Özgür Balık çok yakında sinemalarda.
Pekala. Ne oldu burada? Ne kaçırdım?